Arkadaşlar sizle beraber top biber turşusu yapalım. Saplarını keseceğiz. Tuz, kaya tuzu kullanacağız. Sarımsak kullanacağız. Şeker kullanacağız. Limon tuzu ve üzüm sirkesi kullanacağız. Önce saplarını yarıdan şöyle şöyle uçlarından alalım. Ben geçen sene de yaptım. Çok güzel oldu. Bu sene de sizle beraber yapalım. Az miktarda göstereyim. Bu şekilde şeylerini alalım. Sapları. Sapları kesildikten sonra küçük bir çizik atacağız arkadaşlar. Şöyle hafif delelim. İçine girsin. Yani sirkeli su, sarımsaklı su. Bir, birer tane dersek yeterli. Çok az. Bütün hepsini bu şekilde yapalım. Yerleştirmeye başladık. Şöyle üç dört tane sarımsak. Diş değil tabii. Ben üç dişi böldüm. üç kocaman dişim vardı benim. Şöyle yerleştirelim. Doldurdum arkadaşlar. Şeylerini de koyuyorum. Tüm sarımsaklarını. Ne kadar bol sarımsak olsa daha güzel olur. Öyle diyeyim size. Bunların üstlerine birer yemek kaşığı kaya tuzu koyuyorum. Tuzlu olmasını istemiyorsanız tam bir yemek kaşığı koymayın. Küçük kavanoza biraz daha az koydum. Bir tatlı kaşığı şeker koyuyorum. Şöyle az limon tuzu bir tane koydum. Ben üzüm sirkesi kullanacağım. Çok sirkeli olsun istemiyorum. Yarım, şöyle bakın, yarım çay bardağı koyuyorum. Şöyle bakın. Yarım çay bardağı. İsterseniz siz sirke bir çay bardağı kullanabilirsiniz. Üzerlerini sıcak suyla dolduruyorum. Arkadaşlar kapağı iki defa ters döndürüyorsunuz. Bir defa öne doğru gidiyorsunuz. Şöyle iyice sıkılayalım. Ters döndürelim.
İyice sıkılayın. Ters döndürün. Böyle dursun arkadaşlar. Sonra bir gün sonra yüzünü döndüreceğiz. İnşallah güzel olur. Afiyet olsun hepinize.